Merhaba arkadaşlar, yeni bir Photoshop videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Photoshop'ta Pen Tool yani kalem aracından bahsedeceğiz. Kalem aracı nedir, ne amaçla kullanılır, alt başlıkları var, ayarları var. Bunlardan detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Kısa yolu nedir? Bunları aktarıp uygulamalar ile pekiştireceğiz. Pen Tool ile biz detaylı olarak seçim yapabiliriz. En hassas seçim yapma yöntemlerinden birisidir. Pen Tool ile yapmak istediğimiz seçimi mouse'umuzun sol tuşuyla tıklayıp Make Selection yaparak da işlemi tamamlayabiliyoruz. Araçlar paneline gelip biz buradaki ikona tıklayarak üstüne basılı tutarak da alt başlıklarını görebiliriz. Pen Tool'dan, Freeform'dan, Add ile eklemek, Delete ile silmek ve Convert ile de bunun Hands araçlarıyla birlikte yapabilmekteyiz Pen Tool'umuzu. Background karşımıza gelmekte. Biz bunu sağ tıklayıp Duplicate Layer dersek isim de verebiliriz veya da kendi default olarak bir isim belirliyor. O da kalabilir. Tamam'a basıyoruz. Buradaki gözden de alttaki ilk background'umuzu, kilitli olanı kapatabiliriz. Biz üstteki background ile çalışmamıza devam edebiliriz. Bu çalışmada çokça Paths bölümüne bakacağız. Paths bölümü şu an boş. Birazdan seçim yaptıkça buradan kalem aracıyla burası dolacaktır. Eğer sizde ikisi de gözükmüyorsa Windows'dan Layers'ı açarak bu kısmı, Layer'ları ve Paths'i açarak da yandaki kısma ulaşabilirsiniz. Paths'i de buradan, burada seçim aracı var. Onu seçerek Paths'e çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Geldim ben buradan pen aracımın en üsttekini seçiyorum. Kısa yolda P harfidir. P'ye basarak da buna ulaşabiliriz. Buradan penceremin kenarlarından bunu seçmek istiyorum. Geliyorum, bu bir başlangıç noktası için mouse'umun sol tuşuyla basıyorum. Ve ikinci nokta için de yine mouse'umun sol tuşuna basıyorum. Bazen çizgi gözükmemektedir. Şu an bir çizgi var. Onu da pen aracı seçiliyken buradaki ayarlar ikonuna tıklayıp Rubber Band burada seçili olması lazım ki bunu çok rahatlıkla görebilelim. Ben burada penceremi seçmeye devam ediyorum. Geliyorum, geliyorum ve son olarak da ikisini tamamlayınca ikonumun sağ altında bir yuvarlak işaret çıktı. Ona tıklayarak da penceremi kapatabiliyorum. Sağ tarafta da dikkat ettiyseniz Work Path isminde bir çalışma aktardı buraya. Ben istersem buradan bu seçimimi seçebilirim. İstersen de çalışmaya devam edebilirim. Çünkü hala Work Path'teyim. Geliyorum, yandaki penceremi de seçelim. 1, 2, 3, 4 ve 5. olarak da kapanması için sağ alttaki yuvarlak daireyi görebiliyoruz. Tıklayınca bunun ikisini tamamlamış oldu. Peki ben şu an hiçbir değişiklik olmamaktadır. Eğer ben buna Paths'teyken gelip sağ tık yapıp Make Selection dersem benden bir piksel aralığı istiyor. Eğer ben buna piksel aralığı verirsem bu yuvarlatacaktır. Şimdilik 0 diyelim çünkü keskin döndüğü için buna 0 diyoruz. Tamam basıyoruz. Bu alanı direkt çok rahatlıkla seçmiş oldu bana. Biz buradan pencereyi çok rahatlıkla seçebiliyoruz. Layer kısmını da gelip bu background copy'deyken Layer, New, Layer via Copy ve Layer via Cut komutları var. Bunların kısa yolları Ctrl J ve Shift Ctrl J. Ctrl J ile yapalım. Bundan bir tane kopyalıyor, yedek alıyor. Bunu açıp kapatsak da alttaki yine kalıyor. Alttakini de kapatalım. Direkt kopya olarak bizim buradaki seçimimizi çok rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Tekrardan açıyorum. Üsttekini kapatıyorum. Ben burada background copy'ye gelmeliyim ki çalışmama buradan devam edebileyim. Paths'teyim. Work Path hala burada saklı. Ta ki ben buna isim verip yeni bir seçim yapana kadar bu Work Path'e kaydedecektir. Work Path'e geldim. Sağ tık yaptım. Make Selection yaptım. Yine pikselim 0 olarak kalabilir. Köşeler dik olduğu için demiştik. Tamam'a basıyorum. Layer'ım da doğru olduğu için direkt o bölgeyi seçmiş oldu. Bir de Layer New Layer via Cut yapalım. İkisinin arasındaki farkı çok rahatlıkla anlamak için. Bu sefer cut kısmını kapatıp açınca burada transparan olarak arka tarafı görebilmekteyiz. Background copy'yi de kapatınca direkt transparanı açınca bu da karşımıza çıkmaktadır. Alttakini açarak da buna çok rahatlıkla ulaşmıştık. En baştakinin sağ tıklayıp duplicate layer yapmamızın amacı buydu. Tekrardan bu cut yapılmış, yani kesilmiş alana tekrardan ulaşabilmek için bu komutu kullanabiliyoruz. Diyelim ki ben background copy diyeyim layer panelinde. Paths'te ise work path yine benim seçili. Ben buna çift tıkladım. Pencere diyorum. Ve klavyeden Enter tuşuna basarak onaylıyorum. Pencerem bu oldu. Bu sefer de panjurlarımı seçmek istiyorum. Geliyorum. Seçtim. Dört köşesinden de seçelim. Tamamlamak için buraya gelelim. Bunun ikisini bir seçeceğim. Geldim. Geldim. Burada ufak bir aşağı iniyor. O ufak bir aşağı inmeyi de yapalım. Geldim, bu noktaya tıkladım. Kapatmak için de yuvarlağı görüyorum. Geliyorum. Sağ tık yapıyorum. Seçiyorum, seçiyorum ve kapatıyorum. Bu sefer sağ tık yapalım. Make selection yapalım. Tamama basalım. Hepsi birlikte seçilebilmektedir. Geliyorum ben burada. Rectangular Marquee Tool'u alabilirim. Bunu aldım. Daha sonra klavyeden alta basarak mouse'umun sağ alt kısmının çıkartma işareti olduğunu görüyorum. Buradan tutarak çıkartıyorum. Buradan tutarak çıkartıyorum. Benim sadece panjurlarım kaldı. Bunlar üstünde işlem yapabilirim. Background copy'deyim. Geliyorum. Background copy'deyken Layer New Layer via Cut diyorum. Bu sayede bunun ismini de değiştirelim. Buna panjur diyelim. Enter'a basalım. Buradaki cut ile yaptığımız kısımdı. Direkt hatta pencere diyelim buna.
Kopya penceremizde en üsttekiydi. Layer 1'di. Buna da klavyeden Delete'e basarak silme işlemini yapabiliriz. Pencerem bu. Doğru. Gözlerden açıp kapatarak bakıyorum. Panjurum da bu. Gözlerden açıp kapatarak bakabiliyorum. Peki ben buradaki panjurun rengini değiştirmek istersem bu işlemi çok kolaylıkla yapabilirim. Tüm fotoğrafa bu işlemi uygulamayacağım. Sadece panjura bu işlemi uygulamak istiyorum. O yüzden de Image, Adjustment, Hue and Saturation kısmına gelerek buradaki Hue kısmını sağa sola hareket ettirdikçe benim panjurlarımın renginin değiştiğini görebilmekteyim. Sadece panjurlara bu işlemi uygulamakta. Geliyorum, tamama basıyorum. Bu işlem tamamlandı. Buradan tekrardan Pen Tool'u seçiyoruz. Ve Alt ve scroll ile yakınlaşıp uzaklaşabiliyoruz. Klavyeden alta basarken mouse'umuzun orta tuşuyla scroll'uyla ileri geri hareket ettirerek zoom in, zoom out, yakınlaşma ve uzaklaşma komutlarını uygulayabiliyoruz. Alta bastım, yaklaştım. Burada yapalım. İlla biz dik dik mi seçmemiz gerekiyor? Tabii ki hayır. Geliyorum, dik bir yerden başlayalım. Buradan başladık. Dikkat ettiyseniz Paths'in altında da Work Path olarak yeni bir path atadı. Direkt bunun üstünde çalışma yapacağız demek. Aşağı doğru geldim. Bir kere tıklıyorum. Ve şurayı dik geçmek istemiyorum. O yüzden buraya gelince bir kere tıklayıp mouse'u bırakmıyorum bu sefer. Ve sağa doğru hareket ettirdikçe ya da sola oradaki çizgi de çok rahatlıkla hareket edebilmekte. Biraz dışarıdan da seçebiliriz. Onu da rahatlıkla hareket ettirebiliriz. Yeniden düz gitmek için bir kere tıklıyoruz mouse'umuzun soluyla. Buraya gelince mouse'umuza basılı tutuyoruz. Döndürüyoruz. Geldim. Burada bir noktam olsun diyorum. Basılı tuttum. Döndürdüm. Geldim. Basılı tuttum. Döndürdüm. Geldim. Basılı tuttum. Hafifçe bir döndürüp en sonuncusuna gelip basılı tutup yeniden döndüreceğim. Burada bırakana kadar bu işlemi yapabiliriz. Neresi tam bir oturuyorsa orada bu işlemi tamamlamamız gerekmekte ve WorkPath'imiz burada seçilmiş oldu. Biz biraz önce bu WorkPath'in üzerine gelip sağ tıklayıp Make Selection yapmıştık. Bu sefer de kontrole basıp burada küçük ikona basarak da buradaki Make Selection işlemini yapabiliriz. Alt scroll ile küçülüyorum. Ben burada Ctrl D'ye basıyorum. Ctrl D'ye bastıkça seçimden çıktım. Benim amacım o değil. Benim buradaki amacım Add Anchor Pen Tool diye bir komutumuz var. Ona tıklayabiliriz. Alt scroll ile yaklaşıyorum. Ben istersem de seçtiğim bu çizgimi direkt layer'ları da kapatalım. Background copy'yi, panjuru, pencereyi kapatalım. Burada bizim çizgimiz çok rahatlıkla gözükmektedir. Burada herhangi bir yere tıklayarak da yeniden nokta verebilirim. Buraya bir nokta veriyorum. Tıklayarak nokta veriyorum. İki nokta arasına bir nokta daha atıyor. Benim buradaki Add Anchor Pen Tool bu işe yaramakken Delete Anchor Pen Tool ise bu noktaları silebiliriz. İster atadığımız noktayı silebiliriz. İstersek de diğer noktaları silebiliriz. Geliyorum, bu noktayı tıklıyorum. Siliyor. Burası kalabilir. Şu noktayı da silelim. Bu noktayı da silme işlemini kolaylıkla sağlayabilmektedir.
Biz bir de Pen Tool ile birlikte Path Selection Tool'ları çok kullanmaktayız. Path Selection Tool'u seçersek buradaki path'imi çok rahatlıkla hareket ettirebiliyorum. Ctrl Alt Z yaparsam eski noktasına geliyor. Ben bunu Move taşıma araçları yapmak istersem yapamayacağım. Move ile ilgili detaylı bir video çektiydik. Ona da YouTube kartlardan ulaşabilirsiniz. Ama ben buradan gelip Path Selection Tool ile kısa yolu A'ya tıklayarak ben buradaki path'imi kolaylıkla seçebiliyorum. Ctrl Alt Z diyerek ben buradaki camla beraber aynı hizada olmasını sağlıyorum. Bunu tekrardan kapatabiliriz. Bakmamız gereken farklı bir konu daha var. O da Direct Selection Tool'dur. Bununla da istersek atadığımız noktayı istediğimiz noktadan bir kere tutunca orası siyah oluyor. Mesela burayı tuttuk, içi siyah doldu. Diğerleri beyazken tuttuğum yer içi siyah oluyor. Sağa sola hareket ettirebiliyorum. Daha yumuşak hatlar yapabilirim. Hatta burada kulaklar çıktı. Bu kulakları da uzatıp kısaltabilirim. Yön verebilirim. Buradan da istediğim şekilde yön verebilirim. Tutup sağa sola hareket ettirebilirim. Bu işleme yaramaktadır. Biz ilk tıkladıklarımızda daha dik bir çizdiydik. Daha dik bir açıyla çizdiydik. Bazılarında kulakçık çıkmamaktadır. Mesela burada kulakçık iki tane çıkmakta. Biz eğer Pen Tool'un en altındaki Convert Pen Tool'a seçip buradaki kulakçıklı yerin üstüne gelip tıklarsak biz bunun kenarlarındaki bu ikili sağa sola hareket ettiğimiz yerden kurtulabiliriz. Eğer tekrar bu komut seçilirken Convert Point Tool bunun üstüne gelip şu an siyahlı seçili tıkladım, sağa sola hareket ettirerek de buna istediğim şekilde istediğim mesafede tekrardan yön verebilirim. Geliyorum, bakıyorum, şu an burada seçince alttan bir tane çıktı. Geliyorum, bunun üstüne basılı tutuyorum, sağa doğru hareket ettiriyorum. Geliyorum, bunun üstüne bir kere tıkladım. Geldim, yukarı aşağı hareket ettiriyorum. Yönü farklı olursa da çevirebilirsiniz mouse'unuzu bırakmadan. Aşağı doğru oraya bir radius, böyle bir pah kırma işlemini çok kolaylıkla yapabiliyorum. Kulakçıklı olup olmamasını hem hareket ettirip hem hareket ettirmemek hem de dik bir şekilde yapıp yapmamızı sağlamaktadır. Mesela burada bir döndürme işlemi yaptık. Tıklıyorum, iptal etti. Tıklıyorum, iptal etti. Dik dik olmasını istersek de tıklayarak bu işlemi yapabiliriz. Böyle dik çok hoşumuza giden bir durum değil. Fakat ikisi arasında geçiş yapmamız gereken durumlar olabilir. Tıklayıp üzerine de sağa sola hareket ettirdikçe kendi yönünü çok rahatlıkla bulabilmektedir. Geliyorum. Çok rahat bir şekilde döndürme işlemini burada sağlayabiliyorum. Burada da istediğimiz şekilde döndürebiliriz.
Dik bir şekilde yapabiliriz. Burada sadece Freeform Pen Tool anlatmadım. Onun dışındakileri çok rahatlıkla anlattım. Path'e gelerek de buna araba yazabiliriz çok rahatlıkla ve klavyeden Enter'a basarız. Layers kısmına gelerek de background copy'yi açarak bunu da burada çok rahatlıkla görebiliriz. Alt ve scroll'un gerisine basıyorum, küçülüyorum ve buradaki tabelama yaklaşmak istiyorum. Burada da görmediğimiz Freeform Pen Tool var. Onu seçelim. Burada da istediğimiz şekilde el hareketleriyle buradan bir seçim yapıyor. Fakat dikkat ettiyseniz mouse çok oynak hareket ettiği için tam bir seçim yapmıyor. Geliyorum Paths'e. Bunu da tekrardan araba layer'ında yapmış. Çünkü araba layer'ında kalmış. Geliyorum, tekrardan bir seçim yapıyorum. Freeform Pen Tool ile. Gelince hepsini bırakıyorum. Bu sefer Work Path'te bu çalışmayı bitirdi. Kontrole basıp buradaki ikona basarak da bunu seçmiş yapmak oluyorum. Gelip istersem üstüne tıklayıp Make Selection dersem de istediğim piksel vererek de bu sefer bunun pikseli de 1 diyelim. Bir piksel kırarak bunu seçmiş oldu. Bunu bir seçim alanı haline getirmişti. Araçlar panelimizde Rectangular Marquee Tool var. Bununla ilgili de detaylı bir video çektiydik. Onu da YouTube kartlardan ulaşabilirsiniz. Bunu alıp seçimi select yapabiliriz. Yani seçimden çıkabiliriz. Geliyorum. Klavyeden de alta basarak mouse'umun sol tuşuna basarak bir seçim alanı oluşturuyorum. İstediğim noktaya gelince bunu bırakacağım. Bu taraftan da seçebiliriz. Buradan da seçebiliriz. Tabelamı istediğim şekilde çok rahatlıkla seçebiliriz. Birden fazla seçim aracını da çok rahatlıkla kullanabiliyoruz. Bu sayede bu seçtiğim alanı da istediğim şekilde ister buradan isim vererek, eğer isim vermezsem, yeni bir seçim yaparsam da bu kaybolacaktır. Yeni bir seçim yaptığım için. Layers'a geliyorum, background'dayken buna Image Adjustment, Hue and Saturation uygulayalım. Sola sağa hareket ettirdikçe sadece tabelamın Hue and Saturation olduğunu görüyorum. Diğer kısımlarına dokunulmuyor. Burada istediğimiz renk tonuna sadece buraya özel seçim işlemi yaparak uygulayabilmekteyiz. Yeni bir sayfa açalım. File, New diyelim. 1920'ye 1080 en boy oranı verebiliriz. Çözünürlüğünü 72 verebiliriz burada. Color modda RGB olarak kalabilir. Sizde farklıysa siz de RGB'ye getirebilirsiniz. Tamam'a basıyorum. Yeni bir alan verdi. Arkası beyaz fonlu. Ne yapıyorduk? Pen Tool'u alıyorduk. Pen Tool'da bizim farklı seçeneklerimiz var. Path ve Shape diye. Path'i seçerken burada fotoğraflarımızı nasıl dekupe ederiz, nasıl arka fonunu temizleriz ya da istediğimiz bölümü nasıl alırız? Path işlemiyle yapabilmekteyiz. Path direkt default olarak gelmektedir. Bir de Shape kısmıyla ilgili çalışmalar da yapabiliriz. Onu da farklı bir videoda anlatıyorum. O videoyu da izleyebilirsiniz. Path'teyken buradan gelip istediğimiz alana tıklıyoruz. İşlem bitince ikonun sağ alt kısmında yuvarlak çıkıyor. O çıkınca buraya tıklıyorum. Ve Path Selection Tool ile buradaki path'imi istediğim gibi hareket ettiriyorum. Arka beyaz fon olduğu için daha net anlaşılıyor. Move ile bunu yapamıyoruz.
Yapamadığımız için hata mesajı çıktı. Geliyorum Direct Selection Tool'a. Hepsi siyah olduğu için içeriye bir kere tıklıyorum. Ve tekrardan Path'ime tıklayınca buradaki noktalara tıklayıp istediğim yere getirebiliyorum. Bu Photoshop için çok güzel bir özellik. İstediğim noktaya getirerek de istersem çizgilerden tutuyorum, istersem noktalardan tutuyorum. İstediğim şekilde çalışmamı tamamlayabiliyorum. Bana çok büyük avantaj sağlıyor. Pen Tool'dayken Convert Paint Tool diyorum. Tıklıyorum. Sağa sola hareket ettiriyorum. Tıklıyorum. Hareket ettiriyorum. Buradaki kırılmaları veriyor. Daha güzel bir dönüş oluyor. Bir curve yapıyor. Geliyor. Diğerlerini de uygulayalım kolaylıkla. Baktım farklı yöne gidiyor. Hemen yönümü değiştiriyorum. Şu an background'dayım. İstersem Ctrl Shift N ile de yeni bir layer açabilirim. Bunun ismini de yeni diyelim. Buradan OK diyebiliriz. OK dedikten sonra da Path'teyiz. Path'te bu çok rahatlıkla seçilebilmektedir. İstersem ben buraya Add ile yeni bir yer ekleyebilirim. Tıkladım. İkisinin ortasına yeni bir tane ekledi. İstersem de delete ile silebilirim. Geldim, bunu delete ile sildim. Bunu da delete ile sildim. Delete ile silme işlemi de çok kolaylıkla yapabiliriz. Convert ile istersen ben bunları düz bir çizgi gibi yaparım. İstersen de tıklayarak sağa sola hareket ettirmesini sağlayabilirim. Bu sayede çok kolay çalışmalarımı yapabilmekteyim. Eğer Pen Tool'a gelirsem de yukarıdaki seçeneklerim var. Ben burada Selection'ı tıklarsam ben de yine aynı Make Selection'ı aynı yerin diğer farklı bir yerden ulaşılması. Bu butondan da ulaşabiliyoruz. İstersek 0 piksel deyip OK'ye basarsak bunu seçmiş oluyorum. Ctrl C yapabiliriz. Rubber Band'den bahsettik. Bu ne işe yaradığından geliyorduk. Çizgilerin görünmesi sağlıyordu. Eğer bunu iptal edersem çizgiler tıkladıktan sonra gözükecektir. Yine mouse'umun sol tuşuna basıp tutup döndürme işlemini yapabiliyorum. Geliyorum, döndürme işlemini yapıyorum. Eğer ben bunu direkt açarsam çok kolaylıkla tıklama işlemini görebiliyorum. Benim avantajıma gelmektedir bu komut. Bu videoda sizlerle Photoshop'ta Pen Tool nasıl kullanılır, Pen Tool ne işe yarar, Pen Tool'un Path kısmından bahsettik, seçiminden. Bunun da fotoğraflarımızı dekupe işlemi yapabiliriz. Arka fonlarını temizleme işlemini çok kolaylıkla yapabiliriz. Bunları hep birlikte uygulamalı olarak öğrenmiş olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, yorumlarda daha farklı hangi Photoshop videoları çekmemi istiyorsanız bunu belirtmeyi, kanala aboneyseniz bildirimleri açarak her hafta en az bir video yüklüyorum. Bunlardan haberdar olmayı, kanala abone değilseniz de abone olmanızı bekliyorum.